Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA Vice City The Definitive Edition'da
I am next in line, man.
şu gel.
Try a little harder next time.
Hop geldik.
We're gonna fight like men.
Bugün hemen speedrun şeklinde yapalım. Ben hatalı olduğumu düşünmüyorum az önceki görevde. Sadece çok rushladım ya. Sonuna.
I don't. You trying to kill me or something?
You want more of this? Hey, amigo, good to see you.
Hey, man, that's what I wanted.
Charge! Look at this.
I want to hear you scream. I will not. Yeah, little man. Yeah. You like this? I will not. You like I want to hear you.
Now, my brother, charge!
Hepsi öldü. Bu ara sahneleri geçebiliyor muyuz?
Oye, ¿qué te pasa, man?
Geçemiyoruz. 3 ES. Bu da ES yemeye gidiyor arkadaşlar, ES yediği için. Tamam. Mantıklı olanı yaptı bu arada.
Sniper on the roof! They fight like girls. Take cover!
Is okay with me?
We need reinforcements from the cafe!
Koşuşlara bak ama. Amına koydum çocuğu gibi koşuyor.
Take out that cowardly sniper!
I don't what I wanted. Gracias, pero no
Look at this, man.
Policía,
Fight like men with huge cojones!
I don't want. Hey, man, that's not fair. When you see my face, keep walking. Oye, comandante.
We have proved our meant for prayer. Let us kill the man for a job and make a good escape.
Hey, man, this guy's trying to run me out. I don't.
Is that maniac gone yet?
Oh, he's trying to kill me. Hey, man, policía. This is not. I don't want any trouble, man.
Out of my way, man.
Oh, yeah. Hey, man, I don't.
You want more of this?
Yeah, little man, yeah.
Amına koyayım, polis girmesin bari, sikeceğim.
You want
No wonder you ended up being a cop.
Okey, benden bu arabayı çalmak istiyormuş. Güzel çarp.
Anyone here drive?
Siktir.
You
Vurun arkadan. Usta beni vur. Bak şimdi vurma ama.
What did you hit me for?
Çok iyisiniz ya. Hiçbir şey olmamış gibi devam edin. Ben de Umberto Robino'ya tekrar geleyim.
Alberto! Uno cafe, senor.
Papa, don't serve the snake in the straw. You're two-faced, Tommy. You're either two-faced or you're a wimp, baby boy.
Ne yaptım oğlum?
They're laughing at me.
Easy, easy. What's your problem?
They're laughing at me, Tommy, at me, Umberto Robina. They're doing whatever they like.
Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do.
What?
You want somebody taken care of? I can handle it, but it's going to cost you. I know we're brothers and all, but this is business.
Tommy, you are a real man. Businessman, a gentleman. They have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it, and we finish them. You take it, and I look after you. Like my brother. Like my son.
I think I prefer the cash to being bounced on your knee, amigo.
Okey. Paracı. Yani işte neden?
I put your head. I don't want trouble here.
O. Alayım onu. Hava motora farkında mısın? Of, yağmur çok güzel ha. Vallahi yağmur bayağı hoşuma gitti. Oo, Vic'in evi be. Ben Vic'in evine bir uğrarım abi buradan önce. Vic'in garajı. Bir tanesi. Vic'in o ara.
Flamingolu olan ama yüksek ihtimalle bakayım hangisidir? Şudur diye tahmin ediyorum. Vay be. Reis öldü, birinci aradaki evi kaldı. Neyse. Ne oldu lavuk? Ha? Hadi yapalım şu işi.
Hey, Rico. Nice boat. Ready?
See, Tommy, now you be a good shot today. My boat, she no good, full of holes, okay?
Okey. Okey, okey. Abi bu görev bir tık nalet bir görev.
Malibu is a hard joint to get in.
I'm here now.
Check me out. Vice City is a battlefield.
Some say there is such a thing.
Man, I saw the hot I'm taking a ride through the streets of shit.
I live
Görmüyorsunuz mu bizi amına koyayım ya?
Just follow the road.
Bak bu yüzden nalet bir görev bu görev. Of.
Alberto. Uno cafe.
Bana bir armor ver abi.
When I go serious business, man, always something.
İn şundan amına koyayım, in.
Stay away! Now!
Anasının amında bir de.
I am next in line, man.
Oye, perro, move that shit.
Bir tık daha hızlı bir araç yok mu ya buralarda? Tamam. Louise'in evi bu arada. Louise'in ablasının evi. Sabre'yi alalım.
You better get out of the way.
You're a walking waste of oxygen.
Hayvan gibi gider bu var ya. Hayvan oğlu hayvan gibi gider.
Move that piece of shit out the crosswalk. Move that.
Sabre'ye nerf mi gelmiş, bu ne o? Sabre basardı ya. Sabre'ye nerf gelmiş abi. Sen bir dur o zaman. Benim hıza ihtiyacım var şu anda. Aynen, ne alırsın motorunu.
Selamünaleyküm dost. Şimdi bana ne vereceksin biliyor musun? Armor. Roket gibi bir şey yok mu ya? Bak şimdi ne kadar kısa sürede gideceğim oraya. Hıza bakalım bakalım hıza. Bu arada grafikler mükemmel duruyor yağmurda ya. Harbi çok güzel duruyor.
Hey.
Geç abi ara sahneyi.
Simplemente vacilándose la música.
Burayı da geç. Bunlar bu kadar... Bir dakika, bu görevin saçmalığını biliyor musun? Bu kadar yakınlaşmaması lazım bu adamın.
You like living it up now? I'm getting wise to the street shit. Malibu is a hard joint to get into.
Hadi bu sefer deneyelim bakalım.
I'm learning all about smuggling.
Sol teknedekileri öldüreceğim bu sefer ilk.
Way on down south. Too many things.
Ama bu sefer niye? Bir armorum bile gitmedi ama.
Hit my head. I'm already.
Hemen defe geçelim.
You know who?
That's all you got?
Up yours, old man. I'm already a bullet in my head. I ain't got no. I ain't scared of you, creep.
Rico yarrağı yedi.
Come on, then. Hit my head. I ain't got no brains.
Amcık gibi bakma. Hadi gidelim. 4 yıldız. Kaçarız ya. Güzel araba, kötü değil. Ama anasının amı kanka. Çok güzel. Arkamda çita var ve Admiral al ananı sikeyim. Pain spray, pain spray. Orospu çocukları durun. Hadi yakalasana beni. Anasını siktimin evladı. Hadi. Hadi yakala. Amına kodum. Ben kaç yıldır oynuyorum bu oyunu biliyor musun? Böyle geçerim. Siktirin şimdi. Kaç yıldır oynadığım oyun. Anlatmayın bana.
Get out of the way!
Armor almasam ölüyormuşum ama.
Psycho crazy lunatic. Do you think that's funny?
Okey. La bana bana. Ay Umberto Robina senin de ananı sikeyim. Ne görev verdin ya. Şunu bir ver bana da. Alalım abi o zaman. Ne yapalım abi? Kaç dakikamız olmuş? 14 dakikamız olmuş. Alalım abi.
Get back to pussy pine.
Pisliğin işleri bitsin yeter ki amına koyayım.
Hey! <laughs> Hey, ladies! You know what I'm gonna do? I'm going to make love like a man. You know that, chica? Something like this. Ah, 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 ah!
So gross. Loser.
Hey, baby! I wouldn't touch you with a 10-foot pole.
Oh my god, I can't believe that guy tried to use that line. When you poured that cup of coffee on him, it was so funny.
Humberto Robina, he likes the ladies, not some goat in a skirt. Tommy, Tommy, I love you. I love you. Let's go.
Go where? Can I get a cup of coffee first?
No time for coffee. Besides, I just had one.
Oh.
Tommy, how do you take out a snake? You bite him in the ass. <laughs> You go and get us a little car.
Ya ne anlatıyorsun ama?
When you get it, come back and pick up my boys, Pepe, and take them out to such and such, their processing plant.
Whatever you say, Umberto.
Hey, Tommy, Tommy, use their solvent as an explosive. Boom! Bye-bye.
Umberto, what about you?
I'm going to stay behind and watch over the cafe with Papa. He's not feeling so good, you know?
Hah, siktir git amına kodumun korka.
The last thing I needed was this. Maybe the last thing I needed was an
Do I look like a hero to you?
Ha, okey.
enema, but this comes close.
Oye.
Aha da bu da arabası. Ver bakalım bu arabayı bana. Bin bro.
Oye, let's go find our muchachos.
Muchachos. Dur şu şeyi kaldıralım.
Man, this is a nice part of town.
Ne demek ya? Şehrin tabii ki de en güzel yeri abi.
Oye, no me lo creo.
Ya aptal mısın?
I am King Cubano, man.
Çıksana bak.
I am the official.
Nasıl sinirlendim ama.
This place is a dump, man. You lost, man? You know, they do nice pizzas here. Whoa, man, you drive like a crazy bitch.
Hola, amigos. Oye, the solvent is around the back, amigo. Bueno, putas. Muerte. Vamos. Vamos indeed.
Follow my compadres.
Umberto Robino'nun son görevi olması beni mutlu ediyor şu anda.
Okay, in you go.
Kıyafetlerden de mi hiç anlamıyorsunuz ya? Nasıl bir gerizekalısınız oğlum?
Imbecile! Please say!
Going to plant the bomb. Cover me.
You wanna mess with me?
Bir dakika, hepsini temizleyeceğiz. Bir dakika. Ölmek istemiyorum.
I don't want trouble here.
Beni niye takip ediyorsun orospu çocuğu? Beni koruyacağım.
Are we gonna have a problem here, man?
I will bury you.
Este otro peñazo.
You up.
Tamam. Burada bu yeter.
Fear, how much of this can you take?
You're as good as dead. I will bury you.
Önce üst kattakini koruyacağız.
Oye, only takes a second for me to take out my gun.
God! You trying me, man? Out of my way, man.
Keep walking, man. Oye, comandante.
You son of a...
You're as good as dead.
Fear my
Aynen aynen. Sıkmaya devam edin abi.
I will
Devam edeceğiz sıkmaya. Tar tar hadi. Of. Görüntüye bak. GSS alınır. Wow wow wow. Hemen uçalım baba buradan. Sanchez'i alırım be. Versene. Neyse Diaz'a gidelim bakalım. Diaz'ı neresi? Diaz'ın orada değil mi? Tamam abi. Artık Diaz çok oldu zaten abi. Yeter. Da kaç dakikamız olmuş videomuz? Evet arkadaşlar 19 dakika olmuş. Devam edelim abi o zaman. Hadi. Gidelim abi şu Diaz'ın işini bitirelim ya. Hadi bakalım.
Tommy, Umberto Robina.
Hey, how's the cafe?
Oh, wonderful. It's incredible, Tommy. Incredible. No wimps, Tommy. Just real men. And the beautiful women. Anyway, I wanted to tell you, me and Papi, to us, you're Cuban. You have proved yourself, man. You got big cojones.
Well, thank you, Umberto. Nobody said that to me since I left jail.
Eyvallah.
See you around.
Umberto'nun da görevleri bitti. Koca Mehmet teyzenin zaten 2-3 görevi vardı. Kökünü kazımak.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day.
<laughs>
You like?
Ananı sikeyim.
Yeah, I like.
Muko Lens silah 31 çektiriyor, evet. Tamam. Ha. Diaz bizi gördü. Al al. Götüne sokacağım o SMG'yi. Sen Victor Vance'i öldürürsün ha.
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
Ananı bile sikeceğim seni.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Ananı bile sikeceğim seni.
Your arms and then your legs.
Nereden?
Bring
Lance aman sen yeme mermiyi. İyi, Lance de iş yapıyor biraz.
Diaz must be inside.
Bir tık daha aydınlık olma ihtimali yok mu ya? Neyse girelim.
Beautiful high ceilings in here.
you go. Yeah, I have your arms and then your legs.
Hadi Diaz uğraştırma. Gel uğraştırma abisi.
Diaz! I've come to take over your business! Tommy, you betrayed me, you idiot!
Sen nasıl öldürmüştün şeyi?
I'm gonna kill you real soon!
Victor'u tarayarak değil mi?
You murdering bastard!
Sakın Lance öldürmesin sikerim. Ben öldüreceğim. Bu şekilde öldürmüştün değil mi? Victor. Victor'u bu şekilde öldürmüştün değil mi?
You stupid pricks! My beautiful house!
Yani götüne girsin o güzel ev.
Look what you've done to it!
This is for my brother.
Oh, I trusted you, Tommy. I would have had you made.
Say goodnight, Mr. Diaz.
Aa, malikane bizim. Önemli olan Victor'un intikamını almaktı benim için ama. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir bölüm daha sonuna geldik. İyi günler, yayınlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Ama dur şöyle. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. İyi günler. Bay bay.